Hoşuma gitti. Eightborn'a girip dur şeyi göstereceğim size. Eightborn'a gireyim de hiçbir şey göster. Ho! Vaçe koro makoro. Niko Sikona. Olmaz. Görmemeniz lazım geneli. Ben amatör bir yayıncı gibiyim ya artık. Of ya. <laughs> Ne of ya amına koyayım bekle. Yakında göstereceğim oğlum modu, rahat olun. Halde ne bileyim oğlum o algoritmaya girme meselelerini falan ben bilmiyorum. Server'a gireyim de şuradan bir size. Ya kullandığımız interior bu arada. Bizim yaptığımız bir interior değil galiba bu. Onun içindeki oy kullanma odasını göstereceğim. Pişman olma, yok la. Hiçbir şeye tıklamayacağım. Sadece göstereceğim. Göster, her şeyi göster. Yok. Oğlum birazcık şöyle tam bir eksiklerimizi tamamlayalım. Bir şey kalmadı zaten. Adam gibi otururuz. 1-2 saat inceleriz, sohbet ederiz. Uzun bir Eightborn yayını yaparız. Özel Eightborn yayını. Böyle trailer intro falan değil. Gireriz, birlikte modu inceleriz. Neler yaptık, bu süreçte neler yaşadık, neler olacak, başvurular ne zaman açılacak, oyunculardaki aşırı yoğun ve stresli işte neydi o? Kurallar, katı kurallar neler olacak? Benim bunları söylemem lazım. Yoksa baştan söyleyeyim ki birini yarın öbür gün kalbini kırmadan Eightborn'dan uzaklaştırabileyim. Hem admin kadrosu olarak hem de oyuncu kadrosu olarak bunları baştan konuşmamız lazım. Onları o gün konuşuruz böyle. Harbi 5-6 saatlik bir yayın yaparız yani. Orada da bazı kararlar veririz. Oo, Saruhan Kaya sana ne oldu böyle koçum? Lan oğlum bak amına... Abi geçen Mert abiye Eightborn özel hoodie yapmışsın. Bize de yapsana abim. He, ona yaptım bir tane. Burada evde seri ürettim. Vay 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 Lisa. Ne haber bebeğim? Oy kullanmaya geldim canım benim. Bak mis gibi ortam baba. Dur. Arkamdan biri mi geldi lan? Tamam bir şey gözükmüyor.
Ya bu biz dediğim gibi olay şey değil ha. Bu kim lan? Belanı vermesin. Alkadras değil mi bu? Oğlum test yapacağım diye ağzınız burnunuz yamulmuş ya. İnsan gibi gezin ya. Bak. Gördün mü? Bak buraya bir sistem bağlarız. Harbiden dijital oy kullanırsın. Ya da öyle bir sistem yazarız ki çuvala atarsın. Oy aklıma ne RP'ler geldi illegal. Onları araçlar götürse falan, sayım yapılsa. Ah siktir. Çok heveslendim bir anda. Ne kadar eğlenceli olur bilmiyorum. Dub6 onun şey yollasana oyun öneri kanalına onları. Bak please login diyor. User password. Böyle bir panel yazsak çatır çatır iş harcanır. Buraya da 5 tane <laughs> partiden görevli koyarız. <laughs> Tiplemelerini de yaparım ben onların. Burada gelirsin sıra sıra işte. Perdeyi de aç kapat sistemi yaparız. Eğer bu map'e müdahale edebiliyorsak, bu bizim map'imiz değil. Bir de balkon konuşması. <laughs> Oh. Oh. Abi yayınlar. Roleplay'de kural bilgisi olarak kendimi nasıl geliştirebilirim? Artık Eightborn'a girmek istiyorum. Her RP bilgisine eleniyorum. Yani bunun rehberleri var oğlum. O oku. HRP'nin, Hard RP'nin kuralları var. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Asıl zor olan RP'de senin kendini nasıl evcilleştirdiğin, nasıl ego yapmadan, kasmadan, kendini çok kaptırmadan nasıl keyif alacağını öğrenmek. Yoksa kurallar bir şey değil. Ezbere yazdığın cevapların hiçbir önemi yok. Yanlış mıyım chat? Bütün olay orada. Tabii canım. Yoksa o kadar çok RP kurallarını ezbere bilen adam var ki tamam başvuruyu geçiyor. İlk baştaki mülakatlarda falan uçuyor böyle ya RP önemli olan pastır. Yani RP işte diğerine pas verdiğiniz zaman eğlenceli olur diyor. Amına koyayım 2 ay sonra herifi bir görüyorsun 8 kişiyi tutmuş boğazını kesmeye çalışıyor. Çete böyle yapıyor. Öldüreyim be! Öldüreyim hepsini falan. La bir siktir git, kimi sikiyorsun amcık? Siktir git oynama bu oyunu yani. Hani benim ömrüm bunu anlatmakla geçti. 2019'dan beri. Yok abi yani konu RP'den çıkmaya başladığı zaman bizim sıkıntımız başlıyor. Yoksa RP kuralını bilme ama sen iyi insan ol kardeşim. Vallahi bunlar yaşandı ya.
Mancınık skripti. Hayır şimdi ama en azından şey var şu an. Ne derler? Biri eğer biliyorsunuz kural ihlali yaparsa hakaret niteliğinde serverda duyuruyoruz onu. Yani Sauron Kaya bu amına kodumunun oyuncusu şu kurala uymadı. Bu yüzden onu 25 dakika çarmıha geriyoruz gibi bayağı böyle kırmızıyla yazıyor. İşte üçüncü olduğu zaman da banlanıyor ya zaten. Üçüncü de öyle diyecek mesela. Bu artık whitelist'te olmayan bir mahlukattır. Eightborn'da oynamaya hak kazanamaz bir daha. Böyle bak cümleler hep devrik ve bozuk. Giremez ha. Bu şekilde yapıştıracağız.